Merhabalar arkadaşlar. Dediğim gibi bundan önceki videomda ee, son panımı yapıyorum. Gideceğim artık. Gidilecek. Ve bulduklarımı size göstereceğim. Haydi. Haydi bismillah.
Arkadaşlar böyle e, pan yaparken çekim yapıyorum ya. Yani bundan artık bıkan varsa bana söylesin. Pan yaparken böyle kameraya alıyorum. Eğer bu şekil yani sorun çıkıyorsa, sürekli aynı şeyi görmekten artık yıldık falan diye düşünen varsa bunu söylesin. Kamerayı belli bir noktaya koyayım. Orada kalsın kamera. Nasıl istiyorsanız ben öyle yaparım arkadaşlar. En şeffafı bu şekil olduğu için ben bu şekil yapıyorum ki yani anı beraber yaşayalım, beraber görelim diye. Bilmeyen arkadaşlar da pan kullanmayı öğrensinler. Nasıl yapıldığını az çok bildiğim kadar onlara aktarıyorum. Amaç bu. Tabi pan kullanışımı beğenmeyen arkadaşlar da olabilir. Doğrudur. Dediğim gibi herkesin bir kullanma tarzı var. Acaba son darbemiz iyi olacak mı? Onu merak ediyorum. Son derken <clears throat> bugünkü. Demirler yine var. Tabi olması normal.
Demirin olmaması anormal. Amanın da küçük bir tane varmış orada. Tabi piritte ise. Piritse akar gider. Ondan eminim. Bakayım. Hala burada. Dur bakayım. Pirit mi? Birazdan bakacağız arkadaşlar ona. O dursun orada. Emin olmak lazım tabi. Bazı altınlar siyahlaşmış vaziyette görünüyor. Doğaldır. Yani maden olduğu için normal, bu şekilde görünmesi normal. Sonuçta işlenmiş altın satın almıyoruz. İşlenmiş altın panın içine koymuyoruz. İşlenmiş altın sapsarı görünür. Kendini belli eder. Parça iki oldu şu an. Şu an iki oldu parçamız. Dur bakayım ne olacak. Bu işin sonu nereye varacak? Neydi sloganımız? Hayatınızı yargılayan insanlarla değil, sizi mutlu eden, ömrünüzü uzatan insanlarla konuşun. Düz yerde yapıyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim. Pana düz yerde yapıyorum şu an. Şu içindeki ağır madenler, onları almam lazım. Bunlar ağır çünkü. Ve altından da büyük olduğu için şu an orada kalmaları normal.
İki parça. İki parça arkadaşlar. Yoruldum arkadaşlar. İnanın yoruldum. Şimdi size bulduklarımı hepsini sizlere göstereceğim. Ne kadar altın buldum bugün. Onları size paylaşacağım bugün arkadaşlar. <clears throat> Şu kazmamı çıkartayım önce oradan bir. Gömülmüş. Çalıştığım yeri de görüyorsunuz bakın. Bayağı bayağı malzeme çıktı oradan. Ah. Şimdi dostlar geldik finale. Şunu bir ağzını açalım. Duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz arkadaşlar? Şunu kapağını geri takayım ben. Hah. Hava kararmaya başladı. Şu ışığımızı açalım bir. Görebiliyor mu arkadaşlar?
Hiç kolay değil. Kolay oluyor diyenler yanılıyordur.